Merhaba. Yiyeceklerimizi aldık. Ben İçecek ve poğaça aldım.
Beni göster.
Kübra'sı sadece içecek. Bende poğaça da var. Canınızı çektirmeyeyim ama yol da çok güzel. <laughs> Arkadaşlar, Kübra'ya kavuştum.
Şimdi dökeceğim tüm meyve suyunu.
<laughs> Nom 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 nom.
Tombalayı şuraya koydum. Yoksa biz ezeriz.
Yol çok güzel bakın.
Yolu çekmek için çekiyor aslında. Aslında benim tarafım ormanlı.
Wow. Kübra'nın tarafı orman olmuş. <gasps> Dağ kocaman da.
Oha, Asya dağdan bir şey göremiyor. Eh, görebiliyorsun. Ağaçlar çok güzel. Minik minik gözüküyorlar. Aslında
Gözümde bir şey çıkmış.
Ne? Bakayım.
Ah. Sim hayır. Yapıştı gözüme.
Gitti.
Oh.
Oo, düşüyordu.
<laughs> Bana gelme.
Ben ne yapayım?
Öyle olsun. Bye bye.